Evet sevgili arkadaşlar, yirmi üç Ekim Y D S öncesi yine her gün YouTube kanalımızda bomba gibi geliyoruz. Taktiklerle Y D S'nin kesinlikle üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Şimdi bugün, e, altı adet soru gelen, yani çeviri bölümüne değineceğim. Çeviri bölümü, e, kesinlikle arkadaşlar taktiklerimle kaçmayan bir bölüm. Burada adım adım hızlı bir şekilde ne yapacağımızı söyleyeceğim. üç İngilizceden Türkçe'ye, üç Türkçeden İngilizceye soru gelmekte. Birinci adımımız şu. Bir kere, e, şurada gördüğümüz soruda arkadaşlar renklendirme yaptık. Renklendirme sistemi bizim akıllı P D F sistemimiz oluyor. E, her rengin bir anlamı var. Mesela bin dokuz yüz yetmişten beri mavi renkte aşağıda bir zaman olacak. Media literacy has developed. Şimdi burada önce özneyi bulacağız. Media literacy. Şimdi baktığımızda öznemiz bu. Has developed yüklemimiz şıkkın sonunda olacak kelime gelişmiştir, gelişmektedir. Buradan yola çıktığımda gelişmektedir, gelişmiştir'i bulacağım. A şıkkı olabilir, B şıkkı olabilir, C şıkkını eliyorum, olmuştur'u eliyorum, geliştirmiştir değil, gelişmiştir diyeceğiz, eliyorum. Buradan böyle yani yüklemden A ve B'de kalabilirdik. Ya da burada diyelim ki bunu göremedik. Şimdi bazı ipuçları vardır. Mesela who have, burada bir relatif var. En an anlamı olacak. Nerede? Hemen through the work of educators, eğitimcilerden sonra. Şimdi aşağıda şıkta uygulayan eğitimciler diyecek. Mesela ona baktığımızda burada B şıkkında görüyoruz. A şıkkına baktığımızda çalışan eğitimcilerin diyor, çalışan ve sayesinde kelimesinin fazla olduğunu görüyoruz. Ve dolayısıyla B diyoruz. Yine baktığımızda sayesinde kelimesi bakın C ve D'de de fazla. Çünkü soruda thanks to bağlacı yok. Bağlaçlar bizim için çok önemli ipucu. Şurada çok az süre kaldı. Harika bir bağlaç listemiz var. Dünkü YouTube, e, videomuzda da bunu gösterdim. E, bu listede arkadaşlar bağlaçları gruplandırdık. Anlamları, kullanımları, cümle alır mı, almaz mı hepsine, e, sahip olabiliyorsunuz. Kısa sürede çok iyi bir, e, kazanç sağlar bize s-, sınavdaki başarımız adına. Şimdi burada B diyoruz. Neden? Özne yüklem olayı. Buradaki mavi renk çocuklarla ve genç kitle iletişimi denilen yer tamamen burada üstte mavi verdiğimiz yer oluyor. Bakın burada and bağlacı var, mor olan V anlamında. Evet.
Sorumuzu bu şekilde çözmüş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi umutsuzluğa kesinlikle kapılmıyoruz. Y D S tamamen bizim işimiz. yirmi bir yılımı verdiğim bu Y D S YÖKDİL hazırlık sınavlarında tamamen nasıl hazırlanacağımızı çok iyi biliyoruz. Sizlere de YouTube kanalımda ara ara soru içerisinde bazı tüyolar, bazı nasihatler, bazı öğütler, reçeteler veriyorum arkadaşlar. Şimdi burada tabii ben özneyi bulmakta zorlanıyorum hocam, yüklemi bulmakta zorlanıyorum diyenler varsa basit cümlelerde antrenman yapmalı. Basit cümlede antrenman yapmazsak kendimizi geliştiremeyiz. Bir de bugünlerde hep soru gelir bana. Hocam yani bir sürü paket aldım, offline var, online var, kitaplar var, ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar siz takip etmeyen bir sistem olmazsa e, çalışmalarınız ne yazık ki boşa gider. Sistem sizi takip edecek, artınızı eksinizi söyleyecek, sizi yönlendirecek. Kısacası bu. Evet, sorumuza gelelim. Bir bağlaç görüyoruz. As bağlacı. Burada virgülle yan cümleyi ayırdık. Temel cümlenin yüklemi they came under the influence. Baskı altında kaldılar, etkisi altında kaldı diye çevirebiliriz. Etkisi altında kalmıştır, etkisi etkilenmiştir, etkisi altına girmiş olmalarıdır. Şimdi bunu eliyoruz. Etkisi altına girmişlerdir, e, kurmuşlardır. Buradan iki şıkkımız elendi. Kaldık üç şıkta. Ne yapacağım? Yan cümlenin bağlacı ne? As. As'in anlamları ne? İken, için, dıkça, dikçe, olarak, gibi, kadar. Şimdi buradaki anlamı cümle olduğu için için, iken, dıkça, dikçe. Şimdi kurarak değil mesela. Bunu eledik. Denk gelmiştir ve bağımsız bir cümle yapmış burada. Bunu da eledik. Kurdukça, yani established kelimesinin de kurmak olduğunu görüyoruz. Buradaki ça da as, dolayısıyla cevaba D diyoruz. As ile ilgili bir YouTube videom vardı. sekiz dakikalık bir video, mutlaka seyredin. Bu videonun ve dünkü videonun açıklama bölümünde sizler için YouTube video listesi yaptım. Bunlara tek tek bakabilirsiniz. Bunlar sizin faydalı olacak. Evet, ne yaptık? Yan cümlenin yüklemi, yan cümlenin bağlacı, temel cümle özne yüklem diye çözdük. Hemen bir soru daha, İngilizce sorusu. Üçüncü sorumuz oluyor. Şimdi öznemiz more than a hundred different studies. Burada have shown yüklemimiz. Şıkkın sonuna gidiyorum. Bulunabilir değil. Göstermiştir arayacağım. Ortaya konmuştur değil. Yapılmıştır değil. Olabilirdi. Bakın yüklemden hop şlak, yani kılçıksız hop Denizli yaptık arkadaşlar. Burada bir detay daha göstereyim. That fiilden sonra gelen that noun clause'dur. Ne anlamı verecek? Dığını, dini anlam verecek. Bakın Mutluluk ile beden sağlığı arasında gerçekten. Mutluluk ile beden sağlığı arasında gerçekten önemli bir ilişki olduğunu, gerçekten really olduğunu göstermiştir. Cevaba Denizli diyoruz sevgili aday arkadaşlar. Bomba bomba geliyoruz. yirmi üç Ekim bizim için vız. Her gün YouTube, her gün size canlı canlı bu şekilde böyle taktiklerle farklı bölümlerden soru vereceğim. Talepleriniz olursa lütfen açıklama kısmında yer verebilirsiniz arkadaşlar. Önerileri kesinlikle dinliyoruz. Şimdi Türkçeden İngilizce geldik. Ne yapacağız hocam? Bunun da bir yöntemi var mı? Var tabii ki. Önce bir hızlı okuyalım. Karşılaştığımız bir problemi çözmeye, çözemeyebiliriz. Yüklemiz, yüklemimiz çözemeyebiliriz. Kim? Biz. Şıkta biz çözemeyebiliriz diye başlayacak. Sonra bağlaç gelecek çünkü sonra onun öznesi var. Her problem gerektirebilir. Şimdi bakın, biz çözemeyiz. Bunu eledik. Biz yok. Bunu eledik. Biz çözemeyebiliriz. Be able to. Bu çok güzel uydu. Biz çözemeyiz. Kesinlikle yine kılçıksız denizde kalıyoruz. Çözemeyebiliriz eşit bir şekilde. Çünkü burada dikkat edin. A şıkkı çeldirici. Hani bir kaosu vermiş. Hep böyle için anlamında ya. Sinsinden bir anlamda var. Böyle pek için anlamı gibi düşünülmez. Biraz böyle kafa karıştırmaya neden olmuş. Each problem, burada öznemiz we. Hop buradan da gidiyor. Her problem, yani yan cümlenin öznesi her problem. Yan cümlenin yüklemi gerektirebilir. Dolayısıyla arkadaşlar Denizli diyoruz. Hemen bu soruyu da yaptık, geldik diğer sorumuza. Akıllı P D F'imizde tüm Ö S Y M'nin sorduğu sınavların hepsi renklendirilmiş bir şekilde bölüm bölüm çözüm haline gelmiştir. Yakında akıllı P D F sistemimizi web sitemizden ulaşabileceksiniz. Web sitemizden edinebileceksiniz. Böyle bir hizmetimiz olacak arkadaşlar. Evet, altmış beşe bakalım. yirminci yüzyılın başlarında Albert Einstein genç bir Alman. Klasik fiziği sarsarak, İngilizce'de rekarak iki şekilde verilir. Ya by artı verb ing ya da virgül ing. Ve mutlak bir zaman uzay fikrini sonlandırarak göreli kuramını öne sürdü. Kim? Albert Einstein. Şimdi zaman başta bunu çizelim. Çok problem değil. Albert Einstein öne sürdü. Bakın diğer şıkka bakıyoruz. Albert Einstein shook. Dikkat edin. Albert Einstein shook. Albert Einstein shook. Albert Einstein shook. Diğer tüm dört tane şıkta yüklem öne sürmek değil. Öne sürmek değil. Peki ben bunun öne sürmek olduğunu bilmiyorum hocam. Veyahut da shook'u bilmiyorum. Ne yapacağım? Dikkat edin. Kuramını diyor. Burada bakın. Teori bir kuramdır ama burada fizik diyor. Yani öne sürdüğü şey fizik değil ki. Diğer kelimeden yola çıkabilirdiniz. Direkt buna Adana diyoruz. Peki ing Nerede? Virgül ing, erek arak anlamında. Yani virgül shaking, sarsarak, e, sonlandırarak, ending the idea diyoruz sevgili aday arkadaşlar. Bu şekilde bunu çözdük. altmış altıncı soruya geldiğimizde akıllı P D F sitemizde şu renk arkadaşlar e, şıkkın gittiği renk anlamına gelir. Şöyle bakalım. Çıraklık sistemleri Avrupa ve Asya ülke yaygın biçimde kullanıla gelmiş olsa da İngilizce'de D dahi veren bir zıtlık although, though, even though'dur. Bu şekilde bilelim. İşlemektedir. Kim? Birleşik Devletler'in biraz farklı bir biçimde işlemektedir. Kim? Hala soruyorum kim? Çıraklık sistemleri, yani onlar diyecek temel cümlede ya da çırak sistemleri diyecek. Ben önce yan cümle bir oldu arayayım. Burada var. Şimdi bakıyorum B şıkkına. B şıkkında yok. C şıkkında bakın yüklemim kullanılır diyor. Eliyorum. Çünkü benim yüklemimin kullanılır değil. O yan cümle kullanılmış, kullanıla gelmiş dese de burası yan cümle. Şimdi D'ye bakıyorum. Burada da both and'den gidiyor. E'ye bakıyorum. Fark vardır diyor, gidiyor. Bir tek although baktığımızda Adana'da var. Peki Edirne'de de though var hocam. E olmaz mı? Olmaz. Neden? Çünkü işlemektedir diyor. Burada there is a slight difference. Belirgin bir fark vardır diyor. Olmaz bu yüzden. Adana'yı teyit edelim. Apprenticeship systems have been used. Kullanıla gelse de bakın pasif bir yapı var. Adana'yı şimdi e, doğruluyoruz. Widely yaygın biçimde. In European and Asian countries, yani Avrupa Asya ülkelerinde çıraklı sistemde apprenticeship systems. Evet. They operate işlemektedir in a somewhat different manner than those in the United States. Birleşik Devletler'de biraz farklı bir şekilde, farklı bir biçimde biraz anlamı veren de somewhat oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, bu sorumuzun da sonuna geldik. Çeviri bölümünde bizim karşımıza altı tane soru geliyor arkadaşlar. üçü İngilizce, Türkçe, üçü Türkçe, İngilizce. altı soruyu çok hızlı bir şekilde özne yüklem tespiti, yan cümle tespiti, özne yüklemin tespitinden sonra zaten ya üç şık gidiyor ya kesinlikle bazen dört şık, iki şık gidiyor ve bu şekilde soruya yaklaşabilirsiniz. Şıklar arasında kaldığınızda da iki şık arasında kaldınız diyelim ki A ve B arasında kaldınız. A ve B'deki farkı bulup yukarı çıkabilirsiniz. Çeviride full bekliyorum arkadaşlar. İnşallah pazar günü sınavdan sonra da hocam çeviriyi fullledim, YouTube videonuzu izledim, inanılmaz faydasını gördüm deyip denk gelirsiniz inşallah. Tabi bu denk gel- gelmelerin fazla olması için sizlerden sosyal medya desteği bekliyoruz. Bir Y D S adayı arkadaşınıza videomuzu paylaşabilirsiniz. Bu arada Instagram'da da her gün sorular atıyorum. iki saatte bir, üç saatte bir sorular atıyorum.
Bu sorulara cevap bekliyorum ve bu soruların ben çözümlerini akşam mutlaka beşten sonra tekrar o sorunun altına yayınlatıyorum arkadaşlar. Şimdilik videomu burada bitiriyorum. Yarın akşam yeni bir YouTube videosuyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.